Selamünaleyküm, Sevim Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle pastanelerde satılan susamlı gevrek kurabiye yapacağız. Çok güzel, çok lezzetli oluyor. Tam simit tadında oluyor. Bu atıştırmalık susamlı gevrek kurabiyemizin yapımına başlıyoruz. Kabımızın içerisine dışarıda bırakmış olduğunuz yumuşamış olan yüz elli gram tereyağımızı ilave ediyoruz. Ve ardından içerisine bir çay bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. iki adet yumurtamızı kırdık. Bir adetinin tamamını içerisine boşaltıyoruz. Ve ikinci yumurtamızın da sadece sarısını alacağız. Şöyle ayıralım. Sarısını kabımızın içerisine ilave ettik. Diğer beyazını da lokmalık simitlerimizin dışına bulayacağız. Ardından içerisine bir tatlı kaşığı dolusu tuzumuzu ilave edelim. Bir yemek kaşığı dolusu pudra şekerimizi ilave ediyoruz. Ve ardından bir, iki, üç ve dört yemek kaşığı dolusu sirkemizi ilave edelim. Bir paket kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Klasik iki yüz milimlik su bardağıyla şöyle bir, iki, üç su bardağı unumuzu ilave edelim. Bu dördüncü su bardağımızı yavaş yavaş ilave edeceğiz. Bunu koymayalım. Ve lokmalık kurabiyemizin yoğurma işlemine başlayalım. Çok güzel çıtır çıtır oluyor. Ağızda dağılan nefis bir kurabiye yapıyoruz. Gördüğünüz gibi daha cıvık. Yarım su bardağı unumuzu içerisine ilave edelim. Tekrar yoğuralım. Biraz daha istiyor. Şöyle şu kadar bir un bıraktık. Bu unumuzu da hamurumuza yedirelim. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Un miktarı bu kadar yeterli oldu. Şu dördüncü su bardağımızdan görüyorsunuz bu kadar un kaldı. Bunu kullanmıyoruz. Bunu kullanırsak eğer fazla gelecektir. Ve hamurumuz hazır. Artık hamurumuza şekil verebiliriz. Şöyle bir parça hamurumuzu aldık. Büyüklüğünü siz kendi tercihinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle misketten bir tık daha büyük avucumuzun içerisinde yuvarlıyoruz. Görüyorsunuz şu büyüklük yeterli olacaktır. Ama dediğim gibi siz daha büyük tercih ediyorsanız daha büyük de yapabilirsiniz. Tepsimizin içerisine yağlı kağıdımızı koyduk. Ve bir parça hamurumuzu aldık. Elimizin içerisinde daire şeklinde yuvarlak şeklimizi oluşturuyoruz. Bütün hamurlarımız bitene kadar şeklimizi oluşturalım. Şeklimizi verdik. Verdiğim ölçüyle gördüğünüz gibi tam bir tepsi dolusu susamlı gevrek kurabiye elde ettik. Şimdi önce yumurta akımıza bulayalım. Şöyle elimizi yumurta akına sürmeden, eğer yumurta akına dokunursanız hep elinize susamlar toplanacak. Çatal yardımıyla şöyle iyice buladıktan sonra çatalla tekrar alıyoruz ve susamın içerisine ilave ediyoruz. Şöyle hiç elinizi kullanmadan bile bulama işlemini yapabilirsiniz. Aldık, gördüğünüz gibi her tarafına susamlar geldi. Şöyle elimizle yumurta akına atıyoruz. Şöyle çatalla karıştırıyoruz. İyice her tarafını yumurta akına buluyoruz ve çatalla tekrar alıp susamın içerisine bırakıyoruz. Şöyle çatalla tekrar karıştıralım.
Her tarafına susam gelsin. Tekrar çatalımızla tepsimize bırakalım. Şöyle elimizle yumurta akımıza attık. Çatalımızla karıştırdık ve tekrar alıyoruz. Yumurta akından tamamen akıtın. Susamlı tabağımızın içerisine atıyoruz ve her tarafını susama buluyoruz. Atıştırmalık simitli gevrek kurabiye yapıyoruz. Harika oluyor. Simitli gevrek kurabiyelerimizi bu şekilde hazırlayalım. Susamlı gevrek kurabiyemiz fırına gitmeye hazır. Belirtmeyi unuttum. Gördüğünüz gibi küçük küçük yuvarlamıştık. Susamlarımızı yumurta akına bulayıp tekrar susama buladığımızda gördüğünüz gibi daha da büyük oldular. Bunlar piştiğinde daha da iri olacaklar. Misket büyüklüğünde yaparsanız daha kıvamında lokmalık, atıştırmalıklar olur. Susamı da mutlaka kavrulmuş susam kullanın. Markette aldığınız o kavrulmamış susamlardan lezzetli olmaz. Önceden ısıtılmış olan yüz seksen derecelik fırınımıza susamlı gevrek kurabiyemizi gönderiyoruz. otuz beş kırk dakika arası pişecektir. Fırına göre değişkenlik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde pişmeye gönderelim. Pastanelerde satılan susamlı gevrek kurabiyemiz fırından çıktı. Harika oldu. Muhteşem gözükmüyor mu sizce de? Şöyle göstereyim. Ağızda kum gibi dağılan nefis bir gevrek kurabiye yaptık. Şöyle sunum tabağımızı alıyoruz. Gevrek kurabiyelerimizi sunum tabağına dizelim. Susamlı gevrek kurabiyelerimizi sunum tabağına koyduk. Muhteşem gözükmüyor mu sizce de? Harika oldu. Tadı, lezzeti, görünüşü şahane oluyor. Çayımı da hazırladım. Bu susamlı gevrek kurabiyemizin tadına bayılacaksınız, hayran kalacaksınız. Bu kurabiyeler inanın bağımlılık yapar. Çok güzel bir avantajı var bu kurabiyelerin. Bir ay boyunca kesinlikle bayatlamıyor. Ama mutlaka kavanozunuza veya bir saklama kabına koyup bir ay muhafaza edebilirsiniz. Aniden misafiriniz geldiğinizde çayın kahvenin yanına ikram edeceğiniz nefis bir atıştırmalık oldu. Çocuklarım da çok severek tüketiyor. Şöyle size kıvamını göstermek için bir tane alıyorum, görüyorsunuz. Pul pul dökülüyor, kum gibi dağılan nefis bir gevrek hazırladık. Muhteşem oldu. Bana destek olmak için videomu beğeni atarsanız sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Yeni tariflerle görüşmek umuduyla takipte kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.